İnternetteki tehlikelere mutlaka dikkat etmemiz lazım. Günlük hayatımızda da bizim için tehlikeli olabilecek şeyler olabildiği gibi internet üzerinde de bizim için tehlikeli olabilecek siteler veya tehlikeli olabilecek, bize zarar verebilecek kişilerin olduğunu da hiçbir zaman unutmamanız gerekiyor. İnternette bulduğunuz, okuduğunuz bilgi veya haberin, herhangi bir bilginin hepsinin doğru olmadığını hiçbir zaman unutmamanız lazım. Önceki derslerimizde bir blog oluşturduk ve bloğa bir yazı yazdık. Biz bu bloğa yazı yazdığımızda yanlış bir bilgi yazabiliriz. Bunun için hiçbir engel yok. Ve başka bir kullanıcı gelip bu bilgiyi okuyup doğru olarak saydığında o kişi hataya düşmüş olur. Aynı şekilde başkaları da yanlış yazdığında ve biz bu bilgiyi okuduğunda hiç arkasını araştırmadan, büyüklerimize sormadan e, direkt olarak doğru kabul edip e, ona göre davranırsak biz de hataya düşmüş oluruz. Bu sebeple okuduğunuz veya gördüğünüz herhangi bir bilginin doğru olmayabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Kötü niyetli kişiler bilgisayarınıza bulaşan virüs, truva atı veya şifrelerinizi tahmin etmeye çalışarak veya size farklı yöntemler kullanarak sizden, sizin ağzınızdan özel bilgilerinizi, kişisel bilgilerinizi almaya, çalı-, almaya çalışabilir ve bunları çalabilir. Kendinizi bu tip durumlara karşı mutlaka korumanız gerekiyor. Ve hiçbir şartta ve alternatifsiz olarak tanımadığınız insanlara kişisel bilgilerinizi vermemeniz gerekiyor. Size tanımadığınız bir kişiden email geldiği andan itibaren eğer o kişiyi tanımıyorsanız e-mailini kesinlikle açmamanız gerekiyor ve direkt silmeniz gerekiyor. Maili açtığınızda direkt bilgisayarınıza bulaşabilecek truva atı veya solucan olabilir. Bu sebeple maili açmamanız da gerekiyor. Yani maili açıp herhangi bir bu linke, içerisinde bulunan herhangi bir linke kliklemek veya içerisinde gelmiş olan dosyayı indirmek işlemi yapmadan da bilgisayarınıza bulaşabildiğinden dolayı tanımadığınız kişilerden gelen e-postaları açmadan silmeniz gerekiyor. Diğer taraftan size gelen e-mailler arasında sizden kişisel bilgi isteyen, kendini başka biriymiş gibi gösterebilen farklı e-mailler gelebilir. E-mail içerisindeki dizaynı yapmak çok kolay bir yapıdır. Örneğin bir banka standart olarak ailenizdeki e, annenize ve babanıza e-mail gönderiyor olabilir. Zararlı kişi, yani kötü niyetli kişi aynı mailin tasarımını yapıp size bir mail gönderebilir ve email gönderilen email adresini rahatlıkla saklayabilir. Ve siz bunu ilgili bankadan geldiğini düşünerek verilen linke kliklediğinizde bilgisayarınıza virüs bulaştırabilirsiniz. Veya aynı tasarıma, bankanın aynı tasarımına sahip olan bir, e, web sitesi yapıp sizden kişisel bilginizi alabilir veya wordpress nokta com gibi bir ana sayfayı tasarlayabilir ve sizden şifrenizi elde edebilir. Bu sebeple bir web sitesinde şifrenizi girmeden önce mutlaka ve mutlaka adres çubuğunda adresi kontrol edin. Yani WordPress blogunuza girmeye çalışıyorsanız adres çubuğunda şu adresi mutlaka görmeniz gerekiyor. w w w nokta wordpress nokta com. W W yerine N gibi, T R gibi işlemler gelebilir. Ama siz wordpress nokta com mutlaka görmeniz gerekiyor. Eğer orada farklı bir şeyler yazıyorsa orası WordPress değildir. Bunun gibi mutlaka adres çubuğunu kontrol ederek, e, bu işlemleri yapmanız önemlidir. İnternet üzerinden alışveriş yapmak standart olarak on sekiz ve üzeri yaşlar için geçerli olan bir durumdur. Ve siz daha küçük yaştaysanız ve alışveriş yapacaksanız mutlaka ve mutlaka anneniz ve babanız yanın, babanızdan bir tanesi veya bir büyüğünüz yanındayken, e, bu işlemi yapmanız gerekiyor. Eğer yanınızda herhangi bir büyüğünüz yoksa kesinlikle internet üzerinden alışveriş yapmamanız gerekiyor. Ve ailesinden izinsiz olarak kredi kartını kullanıp kredi kartını bilgilerini verdikten sonra ailesine ciddi zararlar veren ve bunu istemeden yapan birçok haberi internette rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bu sebeple hiçbir şekilde size ne sunarlarsa sunsunlar, ne hediye verirlerse versinler, ailenizin, e, aileniz yanında olmadan kesinlikle online alışveriş yapmamanız önemli bir nokta. İnternette genel bir standart olmamasına rağmen genelde kötü niyetli kişiler gece saatlerinde internette, e, kandırabilecekleri çocuklara ulaşmaya çalışırlar. Bu sebeple belirli bir saatten sonra artık internetten çıkmanız gerekiyor. Çünkü artık nasıl gece olduktan sonra mahallede veya bulunduğunuz çevrede veya sokaklarda tehlikeli insanlar dolaşabileceği ve tehlike olabileceği gibi internet üzerinde de belli saatlerden sonra tehlikeli insanlara rahatlıkla rastlayabilirsiniz. Bu sebeple belli saatin dışında internette bulunmamanız çok doğru bir davranış olacaktır. Fakat bu gündüz zararlı ve kötü niyetli insanların olmayacağı anlamına da gelmiyor. Her zaman her şekilde karşınıza çıkabilirler. Bu sebeple, e, bu bölüm içerisinde verdiğimiz konulara şiddetle dikkat etmeniz gerekiyor.